Bugün Dünya Buzlu Kahve Günü'ymüş. Yani insanoğlu herhalde artık o kadar sıkılıyor ki neler icat etsem diye ortaya böyle değişik, yani kendince çıkışlar veyahut da buluşlar ortaya koymaktadır. Ama unutmayın ki buzla muamele görmüş her türlü içecek vücudumuza zararlıdır. Unutmayın ki kronik hastalıkların temelinde soğuk ve kuru gıdalarımız yatmaktadır. Peki bu buzlu kahvemizin vasfı nedir diye baktığımızda aslında kahvenin kendisi diüretiktir. Yani vücudumuzdan su çalmaktadır, idrar yapıcıdır, vücuttan su atmaktadır. Ondan dolayı vücuda su vermeyi bırakın, vücuttaki var olan suyu çöpe atmaya sebep olan bir içeceğimizdir. Aynı zamanda da hele ki vücudumuzun kabul etmediği bir soğuklukta suyu içtiğimizde veyahut da içeceği içtiğimizde soğuk ve vücudu kurutucu bir vasfında bir gıdamızı, içeceğimizi almış olacaksınız. Peki neden insanlar bu tarz soğuk içecekler isterler? Çünkü vücutlarda o kadar kuruluk artık başlamış ki, o kadar içinde bir yangı var ki bunu soğutaraktan içmeyi düşünmektedir. Ama unutmayın ki buna karşı yapmanız gereken en doğru davranış su içiminizi fazlalaştırmaktır.